Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P E S iki bin yirmi bir oynuyoruz. E, sizlerle bir maç atacağız. Gördüğünüz gibi takım böyle: Mbappe, Foden, Havertz, e, Rijkaard, Vieira, Mahrez, Chelsea, Kimpembe, Kalede Lloris, Baknebur ve şu neydi lan? Heh, Acuna. Bu benim takımım. Şimdi bir maç oynayacağız. Yener, yenebilir miyiz? Yani bilmiyorum. Ee, şey olacak. Yenersek yeni e, sözleşme yenileme bileti alacağız. İnşallah bu maçı yeneriz. Galler'le kapışıyoruz. Başlayalım. Mbappe. Baknebur pas verdi. Rijkaard. Rijkaard ilerliyor. Gareth Bale önünde. Onu geçti. Rijkaard. Rijkaard pasını verdi Mbappe. Oradan Forlan. Uf. Direkt. Nasıl ya? doksandan gol atmayı düşünüyorum. Atabilir miyim acaba? Bak vur indirdi. Geçmedi ama. Mahrez. Forlan. Verdi pasını Mbappe. Mbappe. Of, çok güçlü arkadaşlar. Bizim de kalecimiz Lloris var lan. Hayırdır? Nereye? Nereye vurdun? Heh, Mbappe. Rijkaard. Rijkaard. Havertz. Çok gitti. Nasıl ya? Çok gitti çok. Bir dakika, şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle Vieira, Lloris. Heh. Kaleciyle, kaleci Lloris'le gol atabilir miyim? Evet, atamazmış. Denemeyeyim bir de. Bir daha deneyeceğim ben. Yeter. Gıcık oldum. Bir daha deneyeceğim. Hadi. Hadi Lloris. Yenelim. Galeri. Haydi. Bas. Gidiyoruz. Anam. Çok yaklaştık kaleye. Aa, bırak. Bırak o topu ya. Tamam. Hala Lloris. Pas verelim. Mbappe. Gol. Mükemmel. Demek ki kaleci, yani kaleciyle gol atamadık ama pas vererek atabildik. Anca. Şurada o, orada bir yerde topu aldılar ama tekrar şey oldu. Şimdi Havertz alırsın. Bak ne bu. Evet, Lloris. Nereye götürdü? Yükseldi. Hadi bakalım. Havertz indirdi. Rashford. Rashford pas verdi Mbappe. Mbappe. Forlan. Tekrar Havertz ve gol. doksana indirdik. Mükemmel. iki bir olduk şu an. beş beş bir yapabilir miyiz acaba? O o biri bozmayacağız arkadaşlar. Biri bozmayacağız. Hadi. Rashford. Havertz. Tekrar verdi Mbappe. Forlan. Mbappe. Havertz ve gol. üç bir oldu. Mükemmel. Mbappe aldı. Forlan. Tekrar Mbappe ve Havertz indirdi. Güzeldi. Bir de bozmayacağız dedik. Mbappe alırsın o topu. Bak ne bu. Hayır. İyi, Havertz. Al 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 al. Yok. Aldı Havertz. Tamam. Mbappe. Bastır koçum. Bastır aslanım. Bastır. Bastır. Şut. Ya çok az. Oo, gol. Ben oradan şey atmayı, doksana atmayı düşünüyordum oradan ama yerden de gol attık oradan. İyi. Tamam. doksandan atmayı düşünüyorum ama yine de yerden atarak gol attık. Şu an çok iyi gidiyoruz. dört bir. Aldık biz kesin o sözleşmeyi yeniledi. Hocam bitirme. Bir golle atmak istiyorum. Bitirme. Havertz, Forlan, Mbappe, Havertz ve gol. Mükemmel. Dur. Havertz tekrar izleyelim. Oradan Mbappe. Mbappe Havertz'a bir koydu Havertz. Çok iyi. Evet. Hocam bitir. Tamam bitirdi. beş bir. İlk yarı beş bir bitti. İkinci yarıda da üç dört gol belki atarız.
Hadi. Bak ne bu indirdi. Havertz. Bir gol daha geliyor mu? Havertz verdi Mbappe'ye. Mbappe geri çekildi. Mahrez. Forlan. Tekrar Mbappe. Ah. Mbappe şey yapamadı. Gareth Bale. Oldu. Padu. Hadi bakalım. Kimpembe. Oradan Cheesy. Cheesy. Cheesy ilerliyor. Cheesy verdi Forlan'a. Forlan. Mbappe. Havertz. Ah. Havertz alamadı topu ayağına. Gareth Bale. Bale. Richard Ampadu. Aynı taktiği yaptılar sanki. Bak ne bu. Akunna. Akunna. Akunna hocam. Ya. Biri bozmayacağız dedik. Ve bozmayacağız. Forlan. Hadi aslanım. Hadi. Hadi Mbappe. Mbappe. Vieira. Vieira indir koçum. Ya az. Az bastım. Biraz daha basmalıyım. Çizgi. Şimdi Mahrez. Hadi hadi. Şuradan. Dön. O biri bozmayacağız. Hayır, bozmayacağız. Atamayacaklar. Adam. Son anda bize çarptı. Orada bize mi çarptı yoksa ama öyle burada göremedim. Havertz, Havertz, Mbappe. Ah. Olmadı. Hala beş bir. Bir gol atamadık. Lloris'e döndü. Hadi bir kez daha Lloris. Bir kez daha Lloris'i deneyelim. Hadi aslan. Bu sefer yapabiliriz. Tek başına. Pas vermeden. Empadio. Geçti. Lloris hadi. Hadi. Bir tane koy. Aa, az kalmıştı ama ya. Bir daha deneyeceğim lan. Gol atana kadar deneyeceğim. Atan. Hadi Mahrez. Şuradan verdik Lloris'e. Hadi aslanım. Tekrar. Atabilirsin. Hadi. Hocam öldük ya. Üf. Bitirecek öyle hoca. Tamam. Bir gol atmadan bitirme.
Uf. Mbappe ya. Şuradan Forlan tekrar Mbappe ama sol ayağıyla vurdu. Dışarıya gitti. Gol vuruşu. Bak ne vur. Hop. Aa, bitti. beş bir bitirdik. Evet. Tamam, yine de iyi. Hmm. İyi. Lloris'imiz sözleşmesini yenileyelim. Tamam. Evet. Menajerimiz de sözleşmesini daha şey sözleşmeyi yenileme bileti gidip alalım hemen. Ve orada da bitirelim. Evet. Burada alalım hemen. Arkadaşlar bu arada siz de e, PES iki bin yirmi bir oynuyorsanız takım gücünüzü, takım ruhunuzu, yani en, en çok hangi kendi oyuncularınızdan seviyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bu videoya ne kadar like geliyorsa gelsin. Ee, evet arkadaşlar, burada bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.